Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte yine videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar, bizim beş gün önce yapmış olduğumuz e, ayçiçeği yetiştirme deneyi şimdi de biraz yani büyümeye başladı. Evet baba.
Biz yirmi beş Mart günü kavanoz içine nemli bir ortama aldığımız ayçiçeği çekirdeklerimizi nemli olarak karanlık bir dolaba kaldırmıştık ve her gün nemli kaldıklarını kontrol ederek üçüncü günden itibaren çekirdeklerimizden radikula dediğimiz embriyonik köklerin çıkmaya başladığını gözlemledik. Yalnız bu çekirdeklerimizin hemen hepsinden çıkışların tamamlanması beşinci günü aldığı için bugün ilk morfolojik ya da şekilsel gözlemlerimizi kaydedeceğiz. Bunun için elimizde bir adet cımbızımız, bir cetvelimiz ve gerekli olursa bir de makasımız, tabii ki deney defterimiz yanımızda. Sözüm onları kaydedecek. Şimdi zarar vermeden bu çekirdeklerimizi yavaşça dışarıya doğru alıyoruz. Birinci tohumumuz, dikkat ederseniz kökümüz çıkmış. Ee, sanıyorum biraz daha nemli bunu tutmamız gerekiyordu bu aşamada. Ama çok sorun değil. Görebiliyorsunuz sanırım. Bakın, küçük sekonder kökler dediğimiz kökler de çıkmış. Aslında e, bu ana kök bir hayli uzamış. Bunu biraz daha nemlendirdikten sonra e, çıkarmamız daha uygun olacak. Ama ölçümünü alabiliriz. Şöyle ki bir defterimize şu şekilde kök kısmının ölçümünü düzledikten sonra alınca ne görüyoruz? dört nokta sekiz santim boyunda bir kökümüz birinci bitkimizde gerçekleşmiş. Şimdi birinci bitki no bir kaydedelim. Yanına, altına birinci bitki bir yaz sadece sözüm. Buraya da kaç demiştik? dört nokta sekiz santim. Bakalım hepsi aynı boyda mı? Bunlar arasında farklılıklar elbette olabilir.
Evet, biraz dolaşmış. Bakın. Şimdi bu ikinci kökümüzü kırmadan, hassas bunlar şu anda. Şöyle ölçeceğiz. Şöyle düzleştirerek dikkat ederseniz şu şekilde. Sen istersen şöyle şunun ölçümünü yaklaştır. Yaklaştır. Hı. Kaç oldu? Oo, bu daha fazla büyümüş. beş nokta altı santim uzunluğunda ikinci bitkimiz. beş nokta altı santim. Bakalım. Şöyle çıkaralım. Daha kolay çıkacak olanlar.